Hücreleri biçimlendirme. Excel'de çalışma sayfasına girilen veriler standart biçimde ham veri haliyle görünür. Sayfada bulunan bu ham verileri okunması kolay bir hale getirmek için bazı işlemlerin uygulanması gerekir. Örneğin fiyatlara para birimi biçimi uygulanabilir ya da virgülden sonra kaç basamağın gösterileceği ayarlanabilir. Hücreleri biçimlendirerek sayıların ve metinlerin görüntüleme biçimi değiştirilebilir. Biçimi değiştirilen bir sayı veya metnin içeriği değişmez. Sadece görünümü değişir. Örneğin 1600 verisini para birimine çevirdiğinizde B6 hücresindeki gibi görüntülenir. Fakat Excel hala o hücrede 1600 sayısı olduğunu görür ve işlem yaparken 1600 olarak işleme alır. Hücreleri biçimlendirmeden önce mutlaka biçimin uygulanacağı hücre veya hücreleri seçmek gerekir. Hücreler dolu iken veya henüz boşken biçimlendirme yapılabilir. Biçimlendirme yapılan bir hücredeki veri sil tuşuna basılarak silinirse hücrenin biçimi silinmez.